Altıya bakalım. 20 katlı bir binadaki asansörün tuş takımında her katın numarası farklı bir tuşla yazmakta olup üzerine basılan tuşlar kırmızı yanmaktadır. Bu asansörde 5 tane tuş kırmızı yanıyorken bu tuşlardan hangi üçü seçilirse seçilsin seçilen tuşlarda yazılan sayıların çarpımı negatif sayıdır. Zemin katın altındaki katların numaraları negatif sayı olduğuna göre bu binada zemin katının üstünde en çok kat var, kaç kat vardır diye soruluyor. Bakın 5 tane kırmızı tuş var. Bunlardan hangi üçü seçilirse seçilsin çarpımı negatif olacağına göre hepsinin negatif olma zorunluluğu vardır. Herhangi birine artı koyarsanız, mesela buna artı koyarsanız bu üçünü seçerseniz artı olur. Bu ikisini artı seçerseniz bakın şu ikisini alırım bir de bunu alırım, pozitif çıkar. Dolayısıyla hepsinin negatif olması lazım. Bir tane de zemin kat var 0. Dolayısıyla zemin katın üzerinde en çok 14 kat vardır deriz. Doğru seçenek Bursa'dır.